Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Mount and Blade Warband oynuyoruz arkadaşlar. Artık bu tarz oyunlar oynayacağım arkadaşlar. Ee, daha e, Minecraft falan filan onları kapattım arkadaşlar. Mount and Blade Warband oynayacağım arkadaşlar. Bu serinin devamını gelmek için arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenip bir de benim kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve oyunumuza başlayalım. Oynadığımız mod, mod falan filan gibi şeyler oynayacağım arkadaşlar. Hemen yeni oyuna başla diyelim. Yani mod oynayacağım. Onu diyeyim de. Modun ismi arkadaşlar Osmanlı modunu oynuyorum ben arkadaşlar. Ee, siz istediğiniz modu oynayabilirsiniz. Ben Osmanlı modu oynayacağım. Ee, şu an oyun başlıyor. Bakalım oyun başlayacak bakalım. Ne var, ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum şu an ben de oyunumuzu. Şu an doluyor oyunumuz. Bekleyelim bakalım. Ve tamam, devam diyelim. Erkek diyelim. Ee, kıdemli bir savaşçıydım. Hmm, Bozkır çocuğuyum. Bir öğrenciydim. Kişisel, bir dakika, kişisel kitabı. Para yolculuk tutkusu. Doğrusu gerçekten kaydetmeden çıkmak olsun. Kaydetmeden çıkma hakkım olsun. Gerçekçi kaydetme. İsmim arkadaşlar, ismi. Yaratıcı bir isim fikir bulmam lazım. Şu an ismimi düşünmedim. Ee, buldum. Kendi ismimi koyuyorum. İşte kendi kanal, kendi kanalımızın ismini koyalım. Ya da bu olmaz ya, kötü olur. Kendi ismimi koyuyorum arkadaşlar. Kerem diye. Şimdi güç arttırırım on iki. dört böyle. Bir güçlü gelme geçti. altmış beş şunu da bir konuda. Ve e, rastgele rastgeleden bakalım. Şu bir tane de vardı da bu geçti ama. Heh. Şu tip bakalım ama su sakal kötü olmuş. Heh. Bakayım. Şimdi ah. Bu kadar olmasın, tamam. Cilt. Bu cilt güzel böyle. Saç bakalım. Evet, bu saç da kalsın. Şimdi Osmanlı Devleti'nin İstanbul ve devam. Okumayacağım ama. <laughs> Şimdi bakalım ne yapacağız. Oyunu ben de ilk yeni aldım Steam'den arkadaşlar. Oyunun linkini de veririm Steam'den. Oyunu aldığım linki. Geliyor adam geliyor. Ha geliyor. Oo, karavana. Karavana. Oo, vurdu lan. Ha. Ha. Oo, güzel. Hmm.
Ama oyunu kontrollerine baktım arkadaşlar. Kardeşim oynuyordu bu oyunu. Yani ki satın aldım. Yani onun eskiden kardeşim oynuyordu bu oyunu. Bunu öldüm. Aa, bir şey oldu da tam anlamadım ben. Kardeşim oynadı bu eskiden bu oyunu. Ben de Steam'den aldım bu oyunu. Yani Türkçe nasıl konuşuluyor? F ile basarak konuşuyorum. Hmm, tamam tamam tamam. Şimdi diyor ki e, Q'ya basarak bastı Q'ya. Beş adam topla diyor. İstanbul Tüccarı tarafından verildi. İstanbul Tüccarı senden civar köylerinde en az beş adam toplamanı istiyorum. Bu da adamları topladıktan sonra onunla konuş. Onu İstanbul şehrinin hanında bulabilirsin. Ee, şimdi ne, nasıl çıkacağız buradan? Ha, tablet çıkıyormuş. Hı-hı. İstanbul şehri yok. Arkadaşlar oyun bug'a girdi. <laughs> Oyun düzelmesini bekleyeceğim. Şimdi gidelim. Şöyle şu camiye kadar. Ah, ne oldu? Şu an harita modundasınız. Seyahat etmek, kasabalara girmek ve başka gruplarla karşılaşmak için harita üzerinde bir yere farenin sol tuşuyla tıklayarak harita üzerinde bir yere farenin sol tuşuyla tıklayarak normalde grubunuz hareket etmedikçe zaman ilerlemez. Bir noktada beklemek istiyorsanız boşluk tuşuna basın. Şimdi hızlı gitmeyi ben biliyorum. Görünümlü tablo iki yüz otuz yirmi ayrıl. Ayrıldık. Şu an oyun bug'da arkadaşlar. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Şimdi Han'a gideceğiz, İstanbul Han'a. Han'a git diyelim bakalım. İstanbul şehrinin Han'a şöyle F P S F P S'de oynayak. Şimdi Han nerede? Hancı. İstanbul. Bu nedir ya? <laughs> Sese bak. Abi. Dünyanın mahtisi. Peki şimdi haydutların peşinden diyor. İyi çıkarmışsın. Yanında haydutların hakkında gelmeye yetecek kadar adam var. Şimdi şehire gidip gelen kervanlar dediğine göre bir grup haydut şehrin biraz dışında yol kesip haraç alıyormuş. Ee, göre bir grup haydut şehrin biraz dışında gelmiyorsun. Neden bize? Tamam gidip yakalayalım. <laughs> Bakalım. Çanta düştü. Heh, geldi. Geldi harita. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız dedi bize. Notlar. Heh. İstanbul şehri civarında bulunan bir grup çapulcuyu bul ve yok et. Çapulcu. Aha, bu mu? Buldum lan sizi. yirmi, oha yirmi dört asker nereden çıktı lan? Bir sürü askerim varmış lan benim. Ne istiyorsun be? Seni arıyordum. Nerede sakladığınızı buldum. Hayır ama senin çelik ki. Senin için çelik getirdim. Düşmana hücum ederim. Emperyal. Emperyal ya. F P S'den çıkalım. Vay benim ne adamlar varmış. Dık.
dört kişiye karşı bence ben tek alsam ya. Neden bu kadar? Ulan çocuk çok benimden çocuklar. Cettin deden. Gerizekalı onlar mı? Bu kadar kişi mi? Biz de gelişeceğiz. Seslere bak. Kimsin lan sen? Lan ne oldu lan? Lan silah gitti lan, ölüyorum. Ölüyorum. Öldürün lan şunu. Öldürün lan. Tamam ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Öleceğim lan. Ulan öldü öldüm lan. Tamam dedim. Şey. Adam beni biraz geldi. Ben ben bunu tek alırım. Ben bunu tek almak istiyorum. Ben bunu tek alacağım. Dur oradan tek alacağım. Sen siz neredesiniz? Kimsiniz oğlum? Siz bana mısınız? Bir asker neden bir askeri bırakıyor bizi? Basınca dolaşıyor. Görüşürüz ben. Buradan onu alacağım. Hmm. At, at öldürdü onu. Aferin at sana. Aferin at. Okun orada niye kırmızı gibi bir şey var? Bu benimle alakalı değil arkadaşlar. Tabi bas. O benimle alakalı soyguncu. Aman canımı bağışla, canımı bağışla. Bırak beni gideyim. Ben öldürmezsen sana yemin ederim ki uzaklara gidip bundan böyle alnını. Ee, şimdi çapulcu. Hayır almayacağım. Yoksa kapasitem bitmiş. Şimdi almayacağım. Şunu, şunu alalım bakalım. sekiz dinar kazanalım burada. Ve ah, şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? Görevimiz yok. Yani Ulukaya köyüne haritada gösterelim. Şimdi tamam şuraya gidelim bakalım. Arkadaşlar şey, sadece bir hile yapabilirim, o da ışınlanma hilesi var arkadaşlar. Şimdi ne yapacak? Haydut'u mu bulacaktık? Herhalde haydut'u bulup onu öldürecektik. Köy merkezine gelelim bakalım. Yani Ulan diye bir köy yok ya. Sığınağımızı aldı. Canını ve çabucu ünlü bul İstanbul'da canını ver. Ulukaya köyü. Şimdi ben buradayım da. Gerizekalıların yeri nerede? Evet bunlar mı? Kimsiniz oğlum lan? Kimsiniz oğlum siz? Ben burada ne? Bunun civarlarından mı bulacağız acaba? Burada böyle bir şey yok mu? Arayalım bakalım.
Ayrıl dedim. Köyün civarındaki topraktan sahip Osmanlı Selim Paşa. Selim. Aha bak vurdum. Buraya gir he. Bu da benim gücüm dolmadı ki ama. Yani aslında benim askerlerim vardı bir tane. Ne oluyor? Atın atın ya. Ben ne oluyor? Ne yapıyorsunuz oğlum? Öldüremezsiniz. Ses, ses çok kötü. Arkadaşlar ses çok kötü. Sesi atın. Şuradan çık. Ben bir şeyde çıkamıyorum. Evet, oyunun bug'ı buradan çıkamıyorum. Neyse dur. Ben buradan gideceğim. Aha ne oldu lan? Aa, evet, mallığın en önde giden şeylerinden bir tanesi gerizekalı takılması. Ne yapıyorsun oğlum sen? Bak bak bak. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Ne oluyor oğlum, ne ağlıyorsun? Siz orada kalsın. Siz böyle bakayım. Allah'ım belaları. Bir dostun da sizin de babanızın da. <laughs> Herhalde dostu burada çapulcu tarafından bayatıldı. Şimdi ben oradan buraya vur vurmayı deniyorum. Bir de vurdu vurmuyor. Gerizekalı. Adam mallar hepsi. Mallar mal mal. Yemin ederim bizim askerler mal. Seni öldürürüm ben. Ama bak. Akala korktu ha, gördün mü bak. Böyle korktum. Uuu, bir dostu oradan vurdu. Dostun amına koyarlar. Dostu öldürdüler. Dostun amına koy. Siz kimsiniz lan benim dostuma? Siz kimsiniz lan? He, siz tek oynarım oğlum ben. Öldüm ben de. İyi bir savaşçı olduğum için. Gel oğlum. Ben bir Türk askeriyim. Şeyimi kırdı lan. Oyunda böyle bir şey oldu. Ölmüyor ki o. Ya vurun oğlum. Oo, tek aldım. Tek aldım. Kimse yok değil mi? Ölürüm ölürüm mü?
Ayrılamıyoruz lan. Aa. Şunu alamıyorum. Al, alsana. Ha, şu gerizekalıyı kurtaracaktın. Ama ben bunu almam lazım. Ben bunu almazsam ölürüm ama. Kasap içi. Kasap içeride değil. Ama onu almazsam ölürüm. Adamın hiçbir şeyine değil. Suya girmek istemiyorum. Vay be, bizimkiler hepsini almışlar. Ya ama olmaz ki, orada adamlar var. Oha bak. Oo, taş atıyor lan. Şurada. Bana gelmez ki. Ben atarım. Oo, ne taş atıyor. Bizim, bizim Türklerden ne taş atarmış. Oha, elli bir seviye. Geliyor lan, adam geliyor. Adam lan. Öldüm lan. What the fuck? Şansa bak ya. Ulan be, ulan be. Güçleneceğim ben. Şimdi şuradan şöyle güçlenmemi bekliyorum. Dur bekle, gruba girelim. Abi bizimkiler yeterli paramız yok. Ne yapacağız abi? Son üç canımız var ya. Of. Birazcık asker yapalım. Ama paramız da bitti abi. Ne ya? Pa- para biz nereden bulacağız? sekiz bin var. Çok güzel bir paramız var, evet. Şöyle bir hile görmüştüm. Acaba şöyle yapsam olmaz mı? Şunları verelim ya. Öleceğim arkadaşlar çünkü hile yapmak zorunda kaldım. Bir şey, param da yok, dinarım da yok zaten. Şöyle. Tamam, şimdi bu gerizekalıların yanına gideceğim bakalım. Ee, otuz sekiz canımız gelmiş. Şimdi evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi geriye bakalım. Saldırı saldırı. Ya ben saldıramasam olmaz mı ya? Ben niye atım yok? Şimdi su sesi gelecek, deli oldum. Bu sefer alacağım. Akşam bir de ya. Ooo, su sesi. Bak oyun sesi kısayım. Oyun sesi hala. Hadi lan siz gelin lan bari. Hücum edin lan. Hücum ağzınızı burnunu. Tövbe estağfurullah. Yürü git lan sen.
Beni beni izleyin pardon. İzleyin lan ben. İşte. Taş atabilirler. Bunlar belli olmaz mı? Pardon. Aa! Kaç tane aynı adam var? Adamlar benden daha hızlı koşuyor. Koşun benim cengaverler. Şuraya, şurada adam. Alın o adamı! Evet arkadaşlar. Aa, oha! Adamlar ışınlandı lan. Kimsiniz lan siz? Babanızı çağırın lan. Kimsiniz oğlum lan siz? Kimsiniz oğlum lan siz? Kimsiniz lan? Benim askerlerimi yeneceksiniz lan. Kimsiniz lan oğlum lan siz? Evet arkadaşlar. Ee, bakalım kaç dakika falan filan olmuş. Onu da bakmadım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şimdi ne yapıyorduk? Adamlar almış lan bizimkiler. Azıcık bir video durdu. Lan ne oldu? Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ne var? Hadi lan yeneceğiz hadi daha. Yani için alıyorum. Evet arkadaşlar, aya vurmayı deneyeceğiz. Hmm. Ve yeter lan.
Vay da sizin de. Gel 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 gel. Aa! Yendi. Lan lan. Hı, geldi. Yanlışlıkla şey program açıldı da başka bir program açıldı o yüzden. Bakalım şimdi kim olur kim öldürecek. Yeter daha öldünüz daha. Kim kaldı daha ya? Kim kaldı oğlum? Hücum edin daha. Öldüreceğim bak sizi yeter ya. İlk videoda öldürdüm. Öbür saniyede de öldürdüm. Şimdi gene öldürmek istemiyorum. Senin de babanın da uşağının da çocuğunun da. Baba kimsin lan? Baba ne yapıyor lan? Baba baba. Kime taş atıyorsun lan? Bir görev yapalım. Adam için. Yeter oğlum yetmediniz lan. O bana taş attı. En iyisi ben hiç taş atmayacağım. Bence buradan çok güzel şeyler gelecek. Aa. Aa. No. Abi iki adamla beni hep alıyorlar ya. Bu ne ya? Abi beni hep alıyorlar ama bunlar ya. Arkadaşlar oynayamıyorum herhalde oyunu ya. Bir şey var herhalde oyunda. Adamları alamıyorum ben. Oha. Abi ya bunun devamı bug'ı. Bak bak. Denizler bak. Tir şehri. Dihrim şehri diye bir yer yoktu herhalde. İzmir. Aa İzmir. İzmir'e gideceğim. İzmir'in dağlarında.
My lord.
Bakalım bekleyen pazar yerine git. Erzak tüccarı. Bende erzak var mı? Evet varmış. Satacağım. O şeydeki ne? Bu ne? Büyük Ali. Bu sat. Oo, bunu ver. Şöyle. Şunu satalım. altmış dokuz bin lira alalım. O, o kadar çok hızlı bir şey herhalde. Alexus, Alexus falan filan dediğine göre. Bundan buradan çıkacağım. Ben buraya gelmedim. Şöyle şuraya gidelim bakalım.
My lord.
Tamam devam ediyorum. Ben bunları bir şey yapmak istemedim. Ben köye giriyordum. Adam da en parle en paralel ne denir? Mayla vardı. Demir ve topla yetmiş dinler. Al bakayım. Evet arkadaşlar, biz bence burada videomuzu bitirelim. Sonra ikinci bölümden devam ederiz. Çünkü e, bir on sekiz dakika falan filan olmuştur. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenseniz beğenmeyi, beğenmezseniz de beğenmeyi arkadaşlar. Ee, yine tekrarlıyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.